Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Temu'dan gelen ürünlerimizi açıyoruz arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Temu'dan verdiğimiz siparişlere bakacağız şimdi. Kargo paketimizi açtık, attık onu. <laughs> Şimdi gelenlere tek tek bakalım ben.
Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söylemek istiyorum. Dur Beril. Ne yapıyorsun ablacığım?
Tamam.
Ha, neyse. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biz bir tane Lego aldık ve gelen Lego'ya bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, bir şato Legosu aldık ama şato Legosu mini minnacık parçalardan ibaretmiş.
Anne. Anne bak, kolu bile tırnağımın ucu kadar.
Ay evet, yani orada çok büyük gözüküyordu.
Arkadaşlar kocaman gözüküyor.
Sizin de bilginiz olsun. Ama gelen parçalar normal Legolardan çok çok daha küçük.
Evet.
Kaç parçaydı Berra?
3000 3900 900 3900, hayır, 3985
3961 parça mı? Öyle bir şey. <laughs>
Geliyorum.
parçaydı.
Öyle mi?
Evet.
Anne niye ismini gösteriyor?
Bakayım üstünde yazıyor mu? Üstünde yazmıyor sanırım. Ama yani bu kadar parçayı nasıl bir araya getireceğiz? İnanın bilmiyorum. <laughs> Bunu yapmayı başarabilir miyiz?
Arkadaşlar.
Sanırım gün gün yapacağız. Allah'tan ayrı ayrı paketlemişler gibi görünüyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Önce küçük parçalarımızı açalım.
Evet. Beril'in iki parçası.
Hadi bakalım.
Beril ilk bunları açtı.
Hadi bakalım Beril, aç bakalım.
Beril ablacığım azıcık kameraya yakın tut.
Evet. Neymiş o bakalım.
O Beril şimdi gelenlerin hiçbirisini bilmiyor. Ben hepsini biliyorum.
Örtünüzü bir düzeltir misiniz Beril Hanımcığım?
<gasps>
Ben gelenlerin hepsini biliyorum arkadaşlar ama Beril hiçbirini bilmiyor şu an. Açıklardan dışı. Ay çok güzel geldi.
Anne boncuğu da var kendisi.
Bakayım, bakayım, getir bakayım, getir şöyle göstereyim.
Ay çok güzel arkadaşlar.
Bu tokalar çok güzel. Burada Türkiye'de oldukça pahalı.
Çin'den
Ya da
Oradan
geldi arkadaşlar, bu Çin'den
yok.
Temu'dan gerçekten çok daha uyguna aldık arkadaşlar.
geldi.
Böyle topuz yapıyorsunuz.
39 TL.
Topuzumuza takıyoruz. Ve çok şık görünüyor arkada. Bakalım Berra'nın saçına yapıp deneyeceğiz. Göreceğiz bunu.
Şimdi mi?
Arkadaşlar bu arada bunlar ne?
Şimdi daha sonra yaparız. Evet arkadaşlar, tam video çekerken kapı çaldı ve Trendyol kargomuz da geldi. Oradan da birkaç gelen bir şeylerimiz var. Bugün kargo açma <laughs> videosu oldu bu video.
Uy. Hashtag reklam değil.
Şimdi hepsini sırayla açacağız.
Anne bunu göstereyim.
Hashtag reklam değil.
Anne bunu
Hashtag
<laughs>
göstereyim.
reklam değil.
Beril, hayır, onu sonra göstereceğiz. Hadi koy yerine, koy yerine.
Ama içinden çok güzel bir şey çıkıyor.
Tamam, Temu'ları bir tamamlayalım.
Evet.
Lego hariç Temu'ları tamamlayalım. Lego'yu en son açarız çünkü onun parçaları çok çok fazla.
Bence
Şimdi Trendyol'dan gelen de bir sürpriz bir şeyimiz var.
ben bu.
Ona da bakacağız.
Biz bir şeysi.
<laughs> Ay, ha hayır.
Açıyorum arkadaşlar.
Önce sen açmıştın. Şu anda sıra Berra'da.
İyi misin aşkım?
<laughs> İyiyim, iyiyim.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de açıyorum şöyle.
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Ateş görme.
Evet arkadaşlar.
Oo!
Ay evet ya. Buna bayılarak aldım arkadaşlar ya. Bakar mısınız?
Anne bunu açıp ben takabilir miyim?
Çok kibar bir taç. Evet Berra'cığım, bunu çıkart bakalım.
Gören sanar ki altın.
Evet yani şeyden aslında videodan gümüş gibi duruyor ama şey gold arkadaşlar.
Ay gümüş gibi duruyor.
Evet, videodan biraz gümüş gibi duruyor. Şimdi gold gibi duruyor. Işıktan da kaynaklı olabilir. Ay çok kibar bir şey ya. Bayıldım ben buna. Hadi Berra tak bakalım.
Ay.
Gerçi pembesini alsaydım gözlüğüne mi uyarmış Berra?
Takıyorum arkadaşlar. Ya bir şey olmaz, sorun olmaz ya. Mavisi bence daha tatlı.
Mavisi çok hoşuma gitti. Biraz başını eğersen. Ay çok güzel görünüyor. Prenses gibi.
Al.
Sağ ol anne.
<laughs> Şöyle yan dön bakalım. <laughs> Yan dön. Evet. Prenses Berra ve Beril. <laughs>
Arkadaşlar
Şimdi.
Tamam. Evet. Sıra Beril'de.
benim de her videoda bir taç takmasam ya da bir şey takmasam olmuyor.
Evet.
Çünkü her videoda bir şey takıyorum.
Bu ne? Bu da arkadaşlar kendime aldım. Şu tokaya bakar mısınız? Bayıldım buna ya gerçekten.
Ben de takarım ya.
Ali dıt dıt diye ses
Anne.
Evet.
geliyor.
Öncüm salıncaktan geliyor.
Anne ben takabilir miyim be?
Yani şöyle şu anda mavi gibi görünüyor ama bunun kuyruğu yeşil.
Ben. Ama yeşil.
Yani videodan neden öyle görünüyor? Işık kaynaklı olabilir.
Anne ben bir takayım mı?
Berra sen uzaktan tut bakayım, yeşil görünecek mi?
Ya da şöyle takayım mı?
Bütün tokaların üstüne mi kondun acaba? <laughs> Bana mı öyle geldi? Dur bakayım. Kafanı o kadar eğme. Eğme bu tarafa. Ay çok güzel duruyor Berra.
Sen bunu al anne.
Gerçekten çok şık duruyor. Ver bakalım, bunu da ben takayım. <laughs> Bu benim tokam.
Aa bu daha da çok açılıyormuş.
Evet, bunların hepsi Türkiye'de çokça pahalı. Yani yarı fiyatı değil, çeyrek fiyatı kadarını alabiliyorsunuz.
Yok çeyrek de değil.
Temu'dan
Çeyrekten de az yani.
olabilir. Evet yani. Bitti mi? Abi şurada bir tane daha bir şey mi var?
Evet.
Yok. Tamam. Evet, hepsini açtık.
Arkadaşlar şöyle nereye?
Bak.
Şimdi evet, Beril'in <laughs> en çok beklediği, yani ne diyeyim, günlerdir, haftalardır istediği şu çilek tavşanı aldık sonunda.
Arkadaşlar ilk önce size de
Ve az önce geldi. <laughs> Bakalım şimdi nasılmış.
anne şuna bakar mısın?
Uçan kulaklar.
Ay çok tatlı bir şey.
Evet ve bu şey arkadaşlar 50 santim olanı, yani o kadar da şey değil, büyük değil.
Ay şuna keser.
Santimlerine dikkat ederek alın. Bayağı da küçük yani aslında baktığınızda. Demek ki şey 75 santim alınabilirmiş bunun.
Ama çekme. Anne bir dahakine şey okula götür.
Bir dahakine. <laughs>
Bir dahakine okula götüreceğim.
Tamam peki.
Ne? Okulda.
Pijama partisinde götürmek istemişti ya.
Hani
Evet.
Ha, bir dahaki sene pijama partisine götürürüm.
O zaman şimdi bu seferlik götüremedi.
Tamam. Şimdi ben açayım mı?
Onun yerine diğer tavşanını götürdü. Diğer tavşanını da göster. Beril'cim. Beril tavşancı.
Tavşan Beril diyoruz <laughs> kendisine.
Tavşan Beril karşı.
Gördüğü bütün tavşanları alıyor arkadaşlar. Bu da şey çanta. Çanta halini bir göster Beril'ciğim. Evet. Bu da çanta uyku arkadaşı.
Anne ben bunu okula götürmüştüm. İçine ayıcığımı koymuş.
Evet. İçine de ayıcığını koymuştum.
Beril çant çil.
Yani bütün tavşanlara bayılıyor Beril.
Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim hayvan tavşan kedi. Tavşan kedi ve karpuz. Ay ne karpuz. <laughs> Aa! Evet arkadaşlar, şimdi bunu açalım.
Evet. Bakalım.
Ama
Yeni bir Lego daha. Evet.
arkadaşlar anne bir yaklaştırsana kamerayı.
Biz Lego canavarıyız biz. Değil mi Berra?
Ablam tabii ki de. Doğrusu ablam.
Evet. Doğrusu ben.
Evet.
Ben hiç Lego'yu sevmiyorum.
Aynen.
Ne o zaman ben bunu yaparım.
Ya. <laughs> Ama bunu çok istedi.
Çok isterim ama bu benim. Arkadaşlar bakın böyle şeyde dönüşüyor kutuya.
Anneciğim bana dokundurtmuyor.
Dokunacaksın şimdi. Getir hadi ablan açsın onu da. Hadi açsın, birlikte yapacaksınız.
Aa.
Ya.
Daha doğrusu şöyle yaparız.
Sen birlikte aç.
Temu'dan gelen Legolara ablan başlar. Sen de Lego'nun Legosuna başlarsın. Bu da Prenses Lego. Evet, bunu açtım. Bakalım Berra. Oo, bakalım parçalarını.
Ay.
En azından yapılabilir. Yani bir de
Aa.
Bir şey.
renkler çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Vallahi renklere bayılıyorum. Oo, kocaman parçalar. İşte bu yapılabilir Lego.
Anne parlıyor.
Bu da gördüğünüz gibi yapılır inşallah Legosu. Yapılır inşallah Legosuna bakın arkadaşlar.
Anne bak biz Trendyol'dan bakmıştık.
Bu ne ya? Kafayı yeriz. Evet. Getir bakayım.
Arkadaşlar bu abla da var şu anda.
Hangisi var? Ha evet, Moana'yı yapmıştık. Bir önceki videomuz arkadaşlar. Moana. Sonra Prensesi aldık.
Bakayım.
Evet bak. Şu bir önceki.
Ha evet. Şunu Beril dur bir şey göstereceğim ya.
Aa!
Şimdi hangisini istiyorsunuz? Bu prensesi mi istiyoruz? Disney Prenses.
Disney Prenses evet.
Bir dahaki hedefimiz Disney Prenses ama şu Temu'dan gelen şato Legosunu bir bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Umarım bitirebiliriz. Günler sürebilir diye düşünüyorum. O ne Berra?
O şey bu kalemine.
Kurbağa Prensi bence o.
Bu kalemun.
Bu kalemun.
Bu kalemun mu?
Bu kalemun.
Anne bir
Yoksa prensin kurbağa prensi mi?
Anahtar.
Anahtar çok tatlı.
bakayım anahtara.
Beril onu tek başına yapmak ister misin?
Olur.
Tamam, sen onu kitabından o zaman al bakalım. Hadi nasıl yapıldığını biliyorsun.
Ay küçücük.
Sen ona yapmaya başla. Ablan da şu Temu'dan gelen Legoları açsın. Bir bakalım arkadaşlarla.
Arkadaşlar kitap da yani dana gibi.
Evet ya hocam.
Dana kitap.
<laughs> Ancak kızım.
Dana. Arkadaşlar böyle bir şey olacak.
Arkadaşlar şato şöyle bir şeydi. Evet.
Ama yani şu an kitaptaki gibi şöyle bir şey olacak sanıyorsam. Bilmiyorum.
Evet Berra tam düz tut. Böyle şey yapmadan
Aşkım sen
Anne
net bir
tutunca.
yüze bakar mısın yüzün tatlılığına?
şekilde gösterelim. Evet. 14.
Abla bu arada bu benim he.
Kaç parçaymış? Her şey yok orada, şey yazıyor.
Evet.
Evet bakalım, açalım bakalım. Aman Allah'ım, bu ne böyle?
Allah'ım.
Bu ne böyle? Berra.
Gerçekten gözüm korktu kızım.
Arkadaşlar şundan korkun, tamam mı? Siz kaçın.
O ne, çimleri mi? Öyle bir şey mi var?
Çimler değil. Şunlar.
Neler?
Bakayım anne.
Takacağım bakın.
Bakayım eve.
Şunlar.
Bakabilir miyim eve?
Ha, çiçeklerin şeyleri.
Anne bir eve bakabilir miyim?
Şato kızım, ev değil.
Arkadaşlar parçalar bile çok minik değil mi? Şunlara bakın. Arkadaşlar dana kadar yer veriyorlar normal Legolarda bunlar.
Evet.
Elimden küçük arkadaşlar. Elimden küçük parçalar var.
Evet. Berra, onun üzerine mi kurulacak bu Lego?
<laughs> Evet.
Yani şu koca şey bunun üstüne mi kurulacak o zaman? <laughs> Anneciğim şöyle şunların hepsini birleştir, altına da sağlam temelli olsun yavrum.
<laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar şeylere bakın şu an. Anne bir şey. Tövbe estağfurullah. Şehadü en illallah.
<laughs> Berra. Berracığım bak.
Anne.
Yani burayı ben gördüm. Gerçekten gözüm korktu.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Aa, çok güzel olmuş.
Bakayım.
Bak Berra.
Ay.
Sonra arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz.
Bu kalem mi?
Şunu çıkartıp içine de kızı koyup şöyle bunu kapatıyorsunuz böyle. Kızı koyamadım tabii.
Bakayım.
Hayır, parçalarını ayırıp ayırıp.
Parçalarını ayırıp mı koyuyoruz?
Yani böyle de koyuluyor. Şu an benim elim titriyor arkadaşlar. Çok da gösteremiyorum. Elim titriyor şu an.
Heyecandan Berra'nın eli titriyor. <laughs> O bir topaça dönüyor o zaman.
Heyecan mıdır nedir bilmiyorum.
Sürpriz topaç. Berra'nın Beril normal haline getirsene onu.
Anne bir şunu gösterebilir miyim? Allah aşkına arkadaşlar bu.
Göster bakayım. Bu nedir bu? Bu nedir? Bak buradan şey çıkacak. Karakterler çıkacak.
Arkadaşlar buradan karakterler çıkacak. Benim bile elim titriyor şu an.
<laughs> Berra çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım şu an.
<laughs> Berra, ben kitabı gördüm.
Heyecanım belli etmiyorum.
Yani dehşete düştüm. Bakar mısın? Bu bir proje kızım. Bu nedir böyle?
Arkadaşlar evet, Zeynep öğretmeni çağırıp geliyorum.
Mimarlık fakültesinden birini çağırman <laughs> gerekiyor bence.
Anne ustaları
Gerçekten.
Öğretmenim.
çağıralım.
Bundan sonra mimar olabilirsin kızım.
Öğretmenim.
Evet yani hani sen Legoları da çok seviyorsun.
Öğretmenim.
Böyle artık iç mimar, dış mimar.
Öğretmenim. Canım benim, canım benim.
Berra gerçekten ciddi zor.
Başım dönüyor şu an arkadaşlar.
Yani umarım bunun üstesinden gelebiliriz. Bence bunu babanla yaparsın.
Anne
Hayır, bunu şimdi ben yapacağım.
<laughs> Şimdi başla.
anca bunu babam yapar.
Ama nereden başlayacağını biliyor musun? Yani bu başlanacak gibi falan değil.
Başlayacağım. İşte yapacağız. Ha, anladım.
Şu şeyleri, poşetleri bir alalım şuradan, istersen kitabını oraya koy.
Anne ben anladım.
Şöyle koyalım bakalım.
Anladım biraz bir şey. Biraz ama. Çok biraz. Ama çok biraz.
Bu kalem var.
Hadi bakalım, sen bu işi
Bu kalem var.
Kalem.
çözersin bence.
Bu kalem var.
Arkadaşlar.
Bakayım, bence o kurbağa prensi.
<laughs> Anneciğim öyle bir şey yok.
Prensesin kurbağa prensesi. Bakın. Bırak, bırak, bırak. Beril sana tavşan çıktı.
Arkadaşlar ben hasta
Ay, çok tatlı ya. Şuna bak.
Anne ben bunu şemsiyeyi
Beril'cim şu örtüyü düzelt. Şöyle şurayı net göremiyoruz.
Arkadaşlar
Bak önündeki örtüyü düzelt.
bunu açmak bile zorken ben bunu nasıl yapayım şimdi?
Hı, tamam.
Açmak bile zor bunun paketini. Ben bir şey alıp geliyorum.
Tamam hadi makas al.
Allah şu.
Bu ne ya? Gerçekten arkadaşlar. Bu ne ya? Bunları nasıl halledeceğiz biz?
Bu arada videoda gayet güzel görünüyor.
Allah'ım. Evet, videoda büyük görünüyor. Yani hani bunlar gerçekten mini minnacık arkadaşlar ama videoda gerçekten büyük görünüyor.
Arkadaşlar kolum
Şuna bakar mısın?
şuradakilerin kolu tırnağım kadar bu arada.
Yani gerçekten çok ciddi küçük. Nasıl yapacağımızı bilemiyorum.
Arkadaşlar şu parçaya bakabilir misiniz?
Bak şu anda arkadaşlar şu bit kadar, yani bütün parçaların böyle olduğunu düşünürsek <laughs> Berra'cığım Mimar Sinan olabilirsin bunu yaparsan. <laughs> Kızım.
Öğretmenimi çağırmam gerekiyor.
Mimar Berra. <laughs>
Öğretmenim mimarlık okumuş.
Öyle mi?
Ya.
Evet. Yani bütün her şeyden okumuş diyor.
Ha, süper.
Diye biliyorum. Pardon diyor ne? Arkadaşlar
Öğretmenlik fakültesinden mezun değil mi öğretmeniniz?
öğretmenlik fakültesinden de bir de gazeteciden de.
Ha.
Gazeteci de olmak istiyormuş. Arkadaşlar bir şey diyeceğim yalnız ben size. Bir şey demek istiyorum.
Evet, söyle bakalım. Heyecanlı Berra. Söyle bakalım.
Şimdi bunları biz yanlış takarsak vay ki halimize bizim yalnız. Nasıl
Anne. Anne
Evet
çıkaracağım ben bunu?
bak bu neymiş biliyor musun?
arkadaşlar, öyle de bir sorunumuz var. Çünkü bunları yanlış taktığımızda tekrar çıkartması çok zor. Yani cımbızla falan çıkartmak lazım. Elleri parçalanır insanın.
Anne cımbızla nasıl çıkartacağız onu yalnız? Cımbız kırılır onda.
Yani baban çıkartsa diyeceğim, babanın elleri büyük, parmakları hiç çıkartamaz.
Kocaman.
Babam bunları
Koca koca.
Minik minik
elinde kırabilir anne.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
ama güçlü parmaklara ihtiyacımız var. Evet.
Bir şey diyebilir miyim arkadaşlar?
Güzel yiyip güçleniyorsunuz. Ispanak vereyim ben size.
Şuradaki parçaya bakar mısınız?
Bit kadar.
Ve buradaki parçaya bakar mısınız?
Burada büyük görünüyor.
Elim titriyor şu an.
Burada. <laughs>
Tarak gibi arkadaşlar bu.
Evet. Hadi Beril sen de yap artık.
Evet arkadaşlar.
Yapıyor mu?
Yap da bir arkadaşlara gösterelim.
Ay anne Allah. Ay buradalarmış. Aman ödüm koptu.
Oradalarmış.
Anne buradalar.
Oradalar.
Aman ödüm koptu.
Berra bak aslında alt için bayağı bir parça şeyi var sanki. Şunlar. Şunların hepsi zeminle alakalı olabilir mi?
Ben açacağım onların hepsini bu arada şimdi.
Hepsini açma bence. Hepsini açarsan bununla baş edemeyiz. Ya koymak için bir kutuya ihtiyacımız var.
Ay anne benim de başım dönüyor he.
Kutuya koyarız anne, sıkıntı yok.
Neden?
Şu kutuya koyalım.
Ay anne benim ayağım başım.
Onda sıkıntı yok da. Yani başka bir sıkıntımız var bizim şu an.
Niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum.
Ağlıyor.
Arkadaşlar biri bana ağlıyor diyor. Şu an ağlıyor muyum? Arkadaşlar sadece şunu açmayacağım.
Ağlıyorsun.
Çünkü şuna alakamız yok.
Ay Berra saçın çok tatlı duruyor.
Anne.
Benim.
Sen zaten çok tatlısın.
<laughs> Berra otur hadi. Pişman mısın kızım bunu aldığına?
Ben o <laughs> yok değilim ama şu an arkadaşlar şu iki parçalı olsa bile normal
Bir dakika, tam net görünmedi Berra. Bazen buğulanıyor.
Legolarda şu.
Şöyle yere doğru istersen göster.
Arkadaşlar şu bak şu. Legolarda iki parça olsa bile şöyle bir şey oluyor yani. Şu parmağım kadar bir şey oluyor neredeyse. Şöyle bir şey. Burada
Onu elinin parmağının üstüne alsana.
parmağımın üstüne.
Ne kadar küçük olduğunuzu görün istiyorum.
Arkadaşlar tırnağım kadar bir şey.
Yani Temu'dan Lego siparişi verirken aslında onlar Lego diye geçmiyor tabii ki.
Bego diye geçiyor.
Lego diye de <laughs> geçmiyor Berra.
Migo diye geçiyor arkadaşlar.
Sakura Castle. Sakura Castle.
Sakura ne?
Zaten Çin'den geldiği için Çinler gibi bit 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 karakterler de şöyle.
Sakura mı?
Şu karakterlerin hepsi var herhalde Berra.
Hepsi var anne.
3, 4, 5.
Ben bir karakterleri yapmak istiyorum şu an.
Yani Temu'dan bu şekilde şato Legoları alırken 3 kere 5 kere hatta 10 kere düşünebilirsiniz.
Çok dikkat edin.
Gerçekten bunun için özel bir masa ve odaya ihtiyaç olduğunu <laughs> düşünüyorum. Çünkü o masadan hiç kaldırılmadan bunların yapılması lazım.
Anne sana bir şey soracağım. İleride ablam sanırım evi böyle Lego dolduracak.
Yani evet, bu Legoları nereye koyacağımızı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten Lego koyacak yerimiz kalmadı.
Anne bak yeni evimize sığmaz ya bunlar.
Bakacağız. Yeni evimize Lego odası yaparız.
Masaya sığmaz.
Arkadaşlara Lego odasını <laughs> gösteririz.
Oh, takamadım. Takmışım. Mı?
Evet.
Taktım.
Sonra o Legolardan bazı arkadaşlara hediye ederiz.
Ne?
Anne bir de bunu yeni evimizde yapabiliriz ya tekrardan.
Ne? Ay Beril'cim, onu yaptıktan sonra tekrar söküp yapabileceğimizi hiç düşünemiyorum. Yani Berra bunu aslında yaz tatilinde
Anne benim nefesim kalkar bunu yaparsa.
Arkadaşlar ben bunları yapmayacağım. Çünkü bakın şimdi çok güzelce anlatıyorum. Temu'ya da söylüyorum ki buradan kamu sponsorunu <laughs> açıyoruz. Arkadaşlar bu kadar küçük parçalar var. Hani bak ben bununla ne yapayım şimdi? Nereye takayım ben bunu?
Çin işi diye boşuna demiyorum. Evet arkadaşlar. Beril şu anda Legosunu bitirdi. Göster bakalım.
Anne bak.
Bakayım. Ay çok güzel.
Arkadaşlar bunda anahtar var. Anahtarı böyle çıkartıyorsunuz. Burayı böyle takıyorsun. Ama böyle böyle takarsam olmuyor. Böyle böyle.
Nasıl takıyorsun? Ha, öyle takıyorsun.
Burada da kurbişi var.
Şu kurbiş, kurbağa prenses çok tatlı ya.
Bakayım.
Prenses de gösterelim tam olarak. Evet. Bir anahtarı takıp çevirsene Beril'ciğim.
<laughs> Böyle de çevriliyor anne.
Bakayım. Ha, evet öyle de çevriliyor.
Benim hayır bir anahtarı takıp çevir ama daha güzel öyle.
Çok güzel oldu.
Anne.
Evet, gerçekten çok güzel. Güzel bir Lego'ymuş.
Ablam da burada zorlana zorlana çalışıyor şu an.
Evet. Berra da şu anda <laughs> projesine devam ediyor <laughs> arkadaşlar. İnşallah birkaç yıla bitecek bir mimari projemiz var. <laughs> Berra. Saçının arkasını gösterelim arkadaşlar. Hadi kediyi taktık en azından. <laughs> Ay.
Anne artık.
Kedi çok güzel oldu. Ay, <laughs> Beril dikkat et.
Yere tırnağı bakın.
Eğer bu Lego'yu bitirmeyi başarabilirsek <laughs> bir gün size onu da göstereceğiz arkadaşlar.
Anne kırma.
Belki bir yıl sonra.
<laughs> Onu gösterene kadar bir dahaki videomuzda buluşmak üzere.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.